Yedikule Zindanları veya Gözlem Kalesi görünümünde olduğundan Yedikule Hisarı, İstanbul'un ve Türkiye'nin en eski açık hava müzelerinden birisidir. Yedikule aslında adı gibi bir zindan oluşturmak amacı ile değil, Roma'dan misafir gelen kralları ve yabancı sarayların mensuplarını ihtişamlı bir şekilde karşılamak için yapıldı. Türk Tarih Kurumu'nun yaptığı araştırmalara ve elde edilen tarihi verilere göre, başlıkta belirtilen Altın Kapı'yı bir zafer takı olarak dönemin Roma İmparatoru Theodosius inşa ettirdi. Theodosius'tan sonra tahta geçen oğlu da 4 tane yüksek gözlem kulesinden oluşan bir kaleyi kapı ile birleştirdi. 4 tane Bizans imparatorlarının, 3 tane de Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı 7 adet kuleden adını alan bu tarihi yapıtın her kulesine isim verilmiştir. Bu kulelerin isimleri ve kısa tarihçeleri şöyledir. Genç Kulesi. Bu kulenin Osmanlı tarihinin en genç padişahlarından Genç Osman'ın adını alma nedeni aslında padişahın katledildiği yerin bu bölgenin ikinci katında olmasıdır. Cephanelik Kulesi. Adından da anlaşılacağı gibi devlete bağlı olduğu süreçte cephane deposu olarak kullanılmıştır. Ayrıca iki hapishane dışında devlet suçlularının hapsedildiği zindanlardan da birisiydi. Yapıyı ziyaret ettiğinizde kirişle tutturulmuş ahşap katları görebilirsiniz. 3. Kulesi. Bu kule günümüze kadar dayanamamış ve depremlerle yıkılmıştır. 3. Ahmet'in adını almasının sebebi yapım ve onarımına bu padişah tarafından büyük katkı yapmış ve katlarının kirişlerle tutturulmasını sağlamış olmasıdır. Hazine Kulesi. Hemen üstteki başlık Yedikule zindanlarının kronolojisinde de göreceğiniz gibi bu hisar bir dönem hazinelerin muhafaza edildiği yerdi. Devletin sahip olduğu bu hazine, Hazine Kulesi'nde tutulurdu. Fakat daha sonra 3. Murat döneminde hazine saraya aktarıldı. Kulenin tarihindeki bir diğer olay ise hemen yanında bulunan yanan Kasır Köşkü'nde çıkan yangından etkilenmesi fakat daha sonra onarılmasıdır. Köşkün yanan sıfatını almasının sebebi de bu yangındır. Zindan Kulesi. Değiştir. Kitabeler Kulesi adıyla da anılır. Zindan olarak kullanılan iki kuleden birisidir. İçinde bulunan ahşap katlar çıkan yangınlarda yanarak hasar görmüştür. Top Kulesi. Değiştir. Yangında yanan bir diğer kuledir. Hapishane olarak da kullanılmıştır. Bayrak Kulesi. Altın Kapı'nın üstündeki kuledir. 7 kule arasında en sağlam olanıdır. Sancağın dalgalandığı yer olması nedeniyle Yeniçeriler burada nöbet tutardı. Sağlamlığını günümüzde de korumaktadır. Altın Kapı'ya doğru uzanan yolun adı Triumphalis yoludur. Bu kırmızı halı serilir ve misafir krallar burada karşılanırdı. İstanbul'un en eski mescidi Yedikule'nin yanındadır. Fatih Kule inşaatı sırasında mescidi de bu bölgeye yaptırmıştı. Kesilen başlar Genç Kulesi'nde bulunan kanlı kuyuya atılırdı. Bu kuyu hala ziyarete açıktır. Yapıtın bir başka tarihi eseri ise Korkuluk Zinciri'dir. Bu zinciri onarım sırasında işçiler tamiratın bir parçası olarak inşa etmiştir fakat yapım bitince bu zincir yerinde kalmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı, halkın Yedikule Zindanları dediği hisarı özgün dokuya zarar gelmemesi koşuluyla 30 yıllığına özel bir şirkete kiraladı. Ancak şirket tarihi Bizans dönemine kadar giden yapıya buldozerlerle girmekte gecikmedi.
Şirket, pist yeri yapmak için hisar zeminindeki orijinal taşları sökerek yerine mıcır döktü, çıkan taşlar da rastgele etrafa atıldı. Alanın genişlemesi için ağaçlar da kesildi. Arkeolog ve sanat tarihçilerinin eleştirdiği uygulamalar hakkında ne şirket, ne bakanlık ne de kurul yetkilileri açıklama yaptı. Hisar, daha önceleri kısa süreler için konser ve tiyatro gösterilerine ev sahipliği yapmıştı. Ancak ilk kez bu denli uzun süreliğine kiralandı. Yedikule Zindanı'nın kronolojisi. 532 Latin istilası sırasında Altın Kapı büyük zarar gördü. Ama onarımı sadece bir yıl sürdü. 868 Yedikule'deki mermerlerin oluşturduğu kulelerin arasında yer açılarak buralar hapishane olarak kullanıldı. 1458-1789 Hazine Hümayun Osmanlı Hazinesi bu yapıda tutulmaya başlandı. 1430-1800 kuleler devlet hapishanesi olarak kullanılıyordu. 1766 İstanbul'da olan deprem sonucu hasar görmüştür fakat onarılmıştır. 1851 Abdülmecit döneminde hayvanat bahçesi olarak kullanıldı. 1871-1875 Yedikule bu yıllarda Kız Sanat Evi'ydi. 1876 bu dönemde ilan edilen birinci Meşrutiyet sürecinde hapishane olarak kullanılması istenmiş fakat bu gerçekleşememiştir. 1968 bu tarihten beri Yedikule Hisarı, İstanbul Hisarlar Müzesi Müdürlüğü'ne bağlı kalmıştır. 2020 Fatih Belediyesi Yedikule Hisarı'nda Koruma Kurulu onayları ve Bilim Kurulu ile restorasyon sürecine başladı. 2021 restorasyonu devam Yedikule Hisarı'nda kontrollü ücretsiz turizm turları başladı. Çığlıkların yükseldiği yer olarak da bilinen Yedikule Zindanları hakkında bilmeniz gerekenler. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan bu güzel şehir, tarihi yapılarıyla da göz dolduruyor. Yedi Kule'den oluşan ihtişamlı Yedikule Zindanları da bunlardan biri. Karanlık geçmişiyle diğer yapılardan ayrılan bu zindanlar, hapishaneden hazine odasına pek çok farklı amaçla kullanılmıştır. Kimi zaman çığlıkların yükseldiği iddia edilen bu ürkütücü zindanları sizler için araştırdık. İşte İstanbul'un en etkileyici yapılarından biri olan Yedikule Zindanları hakkında bilmeniz gerekenler. İlerleyen dönemlerde bu yapı Osmanlı kültürüyle harmanlandığı için Roma, Bizans ve Osmanlı izlerini taşıyan nadir yapılardan biridir. Aslen 5. yüzyılda 2. Theodosius tarafından inşa ettirilmiştir. Theodosian duvarının bir parçasıdır. Zaman içerisinde Fatih Sultan da dahil olmak üzere pek çok padişah için çeşitli eklemeler yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü yıllar boyunca bu zindanlar, hapishane ve hazine odası olarak kullanılmıştır. Birçok önemli şahsiyet ve kraliyet üyesi bu zindanlara kapatılmıştır. 1622 yılında henüz 17 yaşında olan Sultan II. burada idam edilmiştir. Napolyon Savaşları sırasında bu zindanlara pek çok Fransız asker kapatılmıştır. 19.
Yüzyılda kalenin iç avlusuna mescit ve şadırvan inşa edilmiştir. Buna paralel olarak küçük evler eklenmiş, ancak kısa bir süre sonra yıkılmış ve yerine kız okulu yapılmıştır. 1895 yılında ise tüm tesis müzeye çevrilmiş. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle garnizon olarak kullanılan yapı, 1458 ila 1789 yılları arasında Hazine Hümayun olarak hizmet vermiştir. Kuleler ise devlet hapishanesi olarak kullanılmıştır. Yedikule zindanlarından geldiği iddia edilen o gerçek mi? Efsaneye göre zindanlara hapsedilen esirlerden biri pagandır. Komutanlar bu adamın bir pagan olduğunu anlamazlar ve onu Avrupalı üst düzey bir devlet görevlisi zannederek çeşitli işkencelere maruz bırakırlar. İşkenceler o kadar korkunç bir hal alır ki casus olarak damgaladıkları bu kişinin üzerinde yeni işkence yöntemlerini denemeye başlarlar. Kendini acıyla eğiten pagan bir süre bu işkencelere katlansa da sonunda dayanamaz ve ölür. Ölürken Latince'ye benzer bir dilde dualar eder ve paganın cesedi beklenmedik bir hızla çürüyüp gider. Kimileri paganın o anlarda lanet okuduğuna inanır. Rivayet odur ki o günden bu yana zaman zaman zindandan çığlıklar yükseldiği duyulmaktadır. Yedikule zindanları günümüzde randevu ile ziyaret edilmektedir. Güvenlik önlemleri nedeniyle 5 yaşından küçük çocuklar için önerilmemektedir. Bakırköy sahilinden Sarayburnu'na dek uzanan bu yapıya ulaşmak için pek çok farklı seçenek bulunmaktadır. Restorasyonun devam ettiği zindanların her bölümü ne yazık ki ziyaretçilere açık değildir. Bu durumun kısa süre içerisinde değişmesi beklenmektedir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Sizlerle bu konuda paylaşabileceğim her şeyi paylaştım ve umarım faydalı olmuştur. Eğer bu videodan faydalandıysanız lütfen beğenin ve kanalıma abone olun, böylece gelecekte yayınlayacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizlere değerli zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.